Buyurun efendim.
Sağ ol canım benim. Komutanım beni emretmişsiniz. Arif Ünlü. Bu komutanım bizim Remzi'nin mesul olduğu talebe birliğindeki Arif Ünlü değil mi ya?
Hakkında malumatım var, güzel. O adamla ilgili bütün bilgiler o dosyada mevcut.
Gereğini yapalım mı yoksa size mi getirelim?
Onunla konuşmak gibi bir niyetim yok. Sonsuza dek susmalı. Arif Ünlü ölmeli. Yok edin onu. Hem öyle bir ölmeli ki parçası kalmasın. İbretlik olsun.
Anlaşıldı. Emredersiniz.